Darüşşafaka'nın kuruluşunda yatan felsefe, değişmeden günümüze kadar gelmiştir. Kurumu geleceğe taşıyacak olan da budur. Eğitimde fırsat eşitliği olarak tanımlanan bu felsefe ilk olarak Tanzimat sonrası Osmanlı Devleti'nde yaşları 24 ile 38 arasında değişen ve eğitime ilgi duyan, ders kitapları yazan bir grup aydın tarafından benimsendi. Cemiyeti Tedrisiye-i İslamiye, 30 Mart 1863'te 5 genç insanın çabası ve idealleri sayesinde kurulmuştu. Yusuf Ziya Paşa, Vidinli Hüseyin Tevfik Paşa, Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Sakızlı Ahmet Esat Paşa ve Ali Naki Efendi'nin cemiyeti kurma nedenleri kapalı çarşı esnafının çıraklarına okuma yazma öğretmekti. Ancak dönemin ihtiyacı öyle büyüktü ki cemiyet zaman içinde sadece kapalı çarşı çıraklarına değil, çok daha kalabalık gruplara eğitim sunmaya başlamıştı. Bu durum, beş genç aydının isimlerini ölümsüzleştirecek benzersiz bir projeyi hayata geçirmelerini sağladı. Beyazıt'taki Valide Mektebi'nde başlayan çalışmalar, Sultan Abdülaziz'in bağışlarıyla Fatih Çarşamba'da alınan arsanın üzerinde Ohannes Balyan'ın inşa ettiği binada devam edecekti. 1873'te yeni binasında öğretime başlayan okul, ilkokul, ortaokul ve lise olarak maddi durumları yetersiz yetimleri kabul etmekteydi. Okul, gelişen ve değişen dünyaya ayak uydurmakta hiç geri kalmadı. Ancak Fatih'teki tarihi bina zaman içinde ihtiyaçlara cevap veremez hale dönüştü. Fırsat eşitliğini daha da yaygınlaştırabilmek adına çok daha büyük bir kampüse ihtiyaç vardı. 87 bin metrekarelik alanda 1200 yatılı öğrenciye hizmet verebilecek kapasitede inşa edilen kampüs, 1994 yılında hizmete girdi. 1994 yılından itibaren kapsamlı fiziki birimlerle eğitim öğretim verilmekte.
Annesi veya babasının hayatta olmaması gerekiyor. Maddi durumunun yetersiz olması gerekiyor. Bir de yetenekli olması gerekiyor ki yetenekli olmasını da biz yaptığımız bir rekabetçi sınavla tespit ediyoruz.
Darüşşafaka'ya bir gün dahi olsa adım atmış olan herkes Darüşşafakalı kabul edilir ve o camia içerisinde herkesin Darüşşafakalı olarak gördüğü saygıyı, sevgiyi görür.
Tabii büyükelçi olmak için biraz önce de ilk derste söylediğim gibi çok çalışacaksın.
Darüşşafaka eğitimim olmasaydı, ben Darüşşafaka'nın bu camianın bir üyesi olmasaydım bugün olduğum noktada olamazdım diye düşünüyorum. Çünkü o sağlanan imkan benim ailemin bana sağlayacağı imkanların çok üstünde, çok ötesindeydi.
İkinci Dünya Savaşı'nın dünya tarihini değiştirdiği 1940'lı yıllarda Darüşşafaka içinde bazı değişimler söz konusuydu. İngilizcenin bir dünya dili olarak kabul görmeye başlamasıyla 1955 yılında tamamen İngilizce eğitime geçildi. Okul, verdiği eğitimin kalitesiyle göz dolduruyor, zamanın ilerisinde adımlar atıyordu. Bu adımlar arasında okula kızların alınması da vardı.
Fırsatların eşit olarak sunulması çok önemli. Çünkü fırsatları sunduğunuzda kimin nereye gideceği belli olmuyor. Kadınların eğitiminin desteklenmesine yürekten inanıyorum. Çünkü erkekleri de kadınlar yetiştiriyor.
Eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşu olan Darüşşafaka'nın bir başka özelliği ise dönemin başbakanının aynı zamanda Darüşşafaka Cemiyeti'nin doğal başkanı olması. Osmanlı döneminde sadrazamların üstlendiği bu gelenek, Cumhuriyet döneminde de başbakanlar tarafından sürdürülmüştür.
Darüşşafaka'ya bağışta bulunanların ileri yaşta kendilerinin de bakıma ihtiyaç duydukları bizzat müşahede edildi, görüldüğü zaman içerisinde. Onların kalabilecekleri, onların hayatlarının son dönemini biz ona ikinci bahar diyoruz, huzur içinde geçirebilecekleri modern huzur evleri yapıldı. Onlar bugün Türkiye'deki mevcutlardan ayırt edilebilmeleri için rezidans olarak anılıyorlar.
Darüşşafaka rezidansları Yakacık, Maltepe, Şenesenevler ve İzmir Urla'da bugüne kadar 600'den fazla bağışçıya hizmet sundu. 65 yaş üstü rezidans bağışçıları ikinci baharlarında Darüşşafaka'nın çatısı altında 5 yıldızlı otel konforunda yaşamaya devam ediyorlar.
Teşekkürler.
Darüşşafaka hakikaten insana güven veren bir müessese. Evlatlarınızla yaşarken evlatlarınızın çok fazla meşguliyetleri var. Onlara para bırakacağınıza onlara zamanlarını bırakın ve Darüşşafaka'ya gelin diyorum.
Darüşşafaka Ömran ve Yahya Hamuluoğlu Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi, ileri teknoloji donanımı ve uzman ekibiyle 2005 yılından beri hizmet vermekte. Darüşşafaka'ya destek veren kurumlar arasında Türkiye İş Bankası'nın ayrı bir yeri var. 81 ilden 81 öğrenci adı altında 2008 yılında hayata geçirilen projeyle Türkiye İş Bankası her yıl okula kabul edilen öğrencilerin 81'inin eğitim masraflarını karşılıyor.
Darüşşafaka Okulları eğlenmeye hazır mıyız? Şimdi arkaya, öne, arkaya.
İki Ulu Çınar bugün modern Türkiye'yi çok daha ileriye taşıyacak öğrencilerin yetişmesi için birlikte hareket ediyor.
Biz biri 100 yaşına yaklaşmış Türkiye İş Bankası, öbürü diğeri 150 yaşlarına yaklaşmış iki kurum olarak aslında çok iyi ve çok kalıcı bir ilişkinin içinde olduğumuz için gurur duyuyorum ben İş Bankası çalışanı, yöneticisi olarak.
Bugün dünyanın neresine giderlerse gitsinler, Daçkalılar birbirlerini tanır. Onlar aynı kucakta büyümüş, aynı kollara sarılmış, kafalarını koydukları yastıkta aynı özlemlerle büyümüş çocuklar. Toplumdaki birlik ve dayanışma duygusuyla beslenen bu ocağın ateşi hiç sönmeyecek. Çünkü onu büyüttüğü Daçkalılar besleyecek. Bu hikaye hiç bitmeyecek.
Bağlıyız biz. Bu yurdun her köşesine dağılırız hep sevinçle. Kalplerde iman, gözlerde ateş, hep sana bağlıyız biz. Senin uğruna canımız feda. Yüreğimizden kopan seslerle and içmişiz sana biz.